Gel. Gel anam. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel.
Maalesef abi. Oyuncu çocuğu mu bırakamıyor? Evet kardeşim. 3 dakika 10 saniye beklediğini söylüyorum.
Anam.
Niye duyar takıyorsunuz ya?
Gel gel gel. Bak senin arasına at.
Allah Allah, duyar duyar geldi. Ya ne kadar kibar konuşabilirim meseleyi.
Gel.
Arkadaş bırakır mısınız diyorum yani. Bırakır mısın diyorum. Ya bir tane daha bırakırsan diyorum yani.
Gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
Ya bırakır mısın çocuğu söylüyorum. Bırak diyorum.
Gel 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 gel.
Bırak diyorum. Adam hala
Gel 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 gel.
ben bırakamıyorum diyorum. Adam görüyorsun. Yani canlı yayında çocuğu bırakmayacağım diyor.
Gel hadi zıpla zıpla. Al. Zıpla. Hadi zıpla.
Yani gerçekten bu konuda çocuklarla tuhaf tuhaf
Kedi. Kedi. Yetenekli.
bir güzel kızıyor. Ben sana şey yapacağım ya. Tekrardan bir tane daha ekleyeceğim.
Kafası döndü kedinin.
Bayağı geçti.
Kafan dön.
Buraya hangi bunlardan çıkanlar bilmiyorum.
Gel gel. Yeteneğini göster gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Kedi gel.
Ya da
Gel. Gel gel gel. Gel. Gel kedi. Gel. Gel lan. Gel. Gel gel gel. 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 Buraya zıpla.
bir dakika. Abi
Gel zıpla. Al. Zıpla. Bak tam da şurada duruyor.
ya abi diyor.
Alırsan maçı alamazsın.
Olur mu?
Haydi kedi al. Kedi. Ne olur al ya. Kedi. Gel. Bak. İp daha aşağıda. Bak. Burada. İp burada.
Nasıl olmuyor lan?
Bak. Burada. Öyle. Bir.
Bak. İp burada. Baba yanıma getir bizi. Haydi. Ha, buraya getirme, getirme, aşağı aşağı.
Nasıl çaldırıyorsun lan o ejderi Furkan?
Ha. Tamam. Gel. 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 Baba ipi al.
Şu oyunu biz yeniyoruz ama nasıl kaybettiğimizi hala anlayamıyorum ya.
Baba ipi çek. Bana ver. Tamam.
Çaldırmadan adam aldı. O zaman adam almış olmuyor mu zaten? Adamı sen önce çarp atman lazım.
Tamam. Böyle oldu.
Oğlum adam her şeyi alıyor lan.
Baba.
Niye hiçbirini kontrol etmiyor ki? Furkan totemi bile yok oğlum bir yere attın.
Baba şunu sorar mı?
O sonra dur bekle de.
Adam iki risk birden alabiliyor lan. Nasıl alıyor? Ne yapıyorsun orada sen Furkan?
Baba tutma tutma. İpte tutuyorum ben. Baba ver ver. Bırak onu, bırak bırak. Baba al şu ipi yap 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 yap.
Dur sana yapayım sana. Kedi oynuyor ya şu anda.
Ben kediyi tutarım.
Hı?
Ben kediyi tutarım. Ben kamerayı yaparım.